Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Ben bu kanalda normalde arabayla ilgili videolar paylaşmayı düşünüyordum ama belki bazılarının işine yarar diye zaten kanalın açıklamasında da yazıyor onarım, bakım, tamir işleri diye. Bu videoda mutfak dolaplarını boyamayla ilgili bir video olacak. Biz de daha önceden düşünmüştük, acaba boyanır mı, kaplama yapsak daha mı kolay olur diye. Sonra araştırdık, boya yapıldığını gördük. Biz de boya yapmaya karar verdik. Eski renklerini görüyorsunuz. Kreme yakın bir renk. Şurada gördüğünüz gibi gömme kulplar vardı. İşte onları sökmekle başladık. Çünkü onları değiştireceğiz ama değiştirmesek de hani üzerinde boya olması hoş olmuyor. O yüzden önce onları sökeceğiz. Daha doğrusu söktüm ben. Videoyu sonradan çekmeye karar verdim çünkü. Sökmüş bulundum. Hazırlık aşamasında önce kulpları söküyoruz. Sonra üzerindeki yağ kalıntılarını temizlememiz gerekiyor. Burası mutfak olduğu için yağ buharı dolapların üzerinde ister istemez bulunuyor. Yağ çöz sıkıp önce onları temizleyip sonra üzerindeki yağ çözü de duru bir bezle temizleyip sonrasında boya işlemine geçeceğiz. Hangi boyayı kullandığımızı da size gösterelim. Kullandığımız boya bu. Dio Hidrolux diye geçiyor. Su bazlı bir boya. Yani tinerle inceltmeye ekstradan gerek olmuyor ve kokusuz bir boya. O yüzden tercih ediliyor. Biz de bunu tercih ettik. Yani daha doğrusu videolarda gördüğümüz kadarıyla bu kullanılıyordu. Bunu biz 69 liraya aldık Bauhaus'tan. Oradaki arkadaşlara sorduğumda üzerine herhangi bir ekleme yapmayın. Direkt bunu uygulayabilirsiniz dedi. Yani su eklemesi yapmadık. Direkt kullanacağız. Bunun için bir tane de parmak rulo aldım. Şöyle ince bir rulo. Uygulaması kolay olsun diye. Bununla birlikte uygulayacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Uygulama için bu şekilde bir küvet vardı. Oyuncak küvet, kullanmadığımız bebek küveti. Onu kullandım daha rahat olsun diye. Ruloyu şöyle yuvarlak hareketlerle boyaya batırıyoruz. Her tarafına boya gelmesi için bu şekilde yapıyoruz. Şöyle hafif içindeki suyu, daha doğrusu boyayı sallayıp damlamasını engelledikten sonra yukarı aşağı hareketlerle uyguluyoruz. Böyle dalga dalga durduğuna bakmayın. Sonrasında zaten birkaç kat atacağımız için o dalga kayboluyor. Bir yandan boyayıp bir yandan çekemedim. <laughs> Aşağıya çektim, kusura bakmayın. Şöyle biraz uzaktan alayım.
Biz bu camı da boyayacağız. Çünkü buzlu bir cam zaten. Hem içeriği göstermiyor hem de şık bir görüntü olmuyor. Aynı şekilde cama da uygulayabiliyoruz bu boyayı. Böyle tripoda koyayım. Beni uzaktan çeksin, siz de daha rahat izlersiniz.
Daddy.
<laughs> Benim bakmamı bekliyor. Kızacak mıyım, gülecek miyim?
Ne yapayım ya ben?
Evet, gördüğünüz gibi gayet basit. İlerleyen aşamaları da yine çekeceğim. Arkadaşlar bu alt bölüme maskeleme bandı çektim. Çünkü bu bölüme boya gelmesini istemiyorum. Gerçi buraya gelse de önemli değil. Biz üstüne kaplama yapacağız ama boyanın bulunduğu yerlerde damlalar oluşur. Hani yaptığımız kaplama kabarık durur, pot durur diye. Oralara ben yine önlem almak için kağıt bant çektim. Şu banttan. Bunun da fiyatı 7 lira mı 8 lira bir şeydi. Bunu da aynı şekilde Bauhaus'tan aldık. Genişini aldım bunun. Daha kolay. Uygulaması daha kolay diye. Aynı şekilde altlara devam edeceğim. Burayı alıyor mu açı? İçeriği gösteriyor mu? Bu göründüğü gibi iç tarafı da boyanacak. Bunun çünkü içinin sarı durması hoş olmaz. Dolapların kapaklarının içini boyamayacağım ama burayı kapaklarla birlikte güzel görüntü oluşması için boyamam lazım.
Arkadaşlar bir tane ince fırça var. Bununla ince kenarları yapacağım. Şu köşelere rulo rahat girmiyor. O yüzden bu iç kenarları bununla yapacağım. Bunun altı cam olduğu için fırça burada iz bırakıyor. Ama o köşeleri yaptıktan sonra rulo ile o izleri düzeltebiliriz. Evet arkadaşlar, 3. katta görüntü bu şekilde oluşuyor. Yani boyandığı hiç belli bile olmuyor diyebilirim. Kulpları henüz takmadım. Çünkü kulpları da bazıları kırıktı, onları değiştireceğim. Ve onları da boyayacağım. Alt tarafta bu şekilde.
Bu da oğlum. Hi yap oğlum. Hi. Maskeleme bantlarını sökeceğim. Sökerken dikkat ettiğim bir şey var. Şu birleşme noktalarına falçatayla çizik atın. Yoksa çıkartırken boyayla birlikte çıkıyor. Yani şu noktaya şöyle falçatayla bir çizik atın. Bantı ondan sonra sökün. Aynı silikonlu boyalar gibi, yoksa soyuluyor.
Arkadaşlar videoda size bahsetmiştim ara bölmeyi kaplama yapacağım diye. Kaplama da yine Bauhaus'tan aldık biz bunu. Kendinden yapışkanlı folyo diye geçiyor. PVC folyo. Bu folyoyu da ara bölmeye kaplamak için daha önce duvar kağıdı için kullandığım bu kırmızı aparatı kullandım. Arasındaki boşlukları almak için. Gördüğünüz gibi oldukça terliyorum. Yine sesi sonradan kaydettim. Burada özellikle köşe bölme olduğu için önünde mutfak lavabosu var. Bu köşeye ulaşmak çok zor oluyor. O yüzden bunu birkaç sefer uğraştım. Bir de uzun bir yani parçasız, araları kesik kesik olmasın diye tek parça kullanmak istedim burayı. Uzun bir parça kullandığım için de en ufak başta bir yamuk geldiği zaman sona kadar yamuk gidiyor. O yüzden burayı birkaç kere söküp söküp tekrar yaptım. Ama sonunda düzgün bir şekilde yapmayı başardım. Gördüğünüz gibi üst bölümü tamamladım. Gayet başarılı görünüyor değil mi? Evet arkadaşlar, bu kalan boya, salonu boyadıktan sonra kalan boyayı kullandım. Mutfakta eski şey kalsın istemedik. Duvarları da yeniledik o yüzden. Duvarları da boyuyorum. Kaydederken bunu sonradan kaydettim. Ses çok iyi değildi. O yüzden üzerine kaydettim. Yani ağzım oynamıyor, şaşırmayın o yüzden. Gördüğünüz gibi eşim dikkat etmem gereken yerleri özellikle gösteriyor bana.
Duvarları yaptıktan sonra zeminde de değişiklik yapmaya karar vermiştik. Bu gördüğünüz Serflor'un PVC zemin kaplaması. Bunu Koçtaş'tan aldık biz. Salonun metrekaresine göre kestirdik. Zannediyorum 180 lira civarındaydı burası. Bunu şimdi parke desenli olarak özellikle aldık. Şık göründüğü için. Gördüğünüz bu mutfağın zeminine 0'a 0 olacak şekilde keseceğiz bunu. Biraz pay kalırsa dolapların altına doğru da iteceğiz. Yani mümkün olduğu kadar fayanslar görünmeyecek şekilde ayarlayacağız. Önce tamamen iki ucunun eşit olduğundan emin olup ondan sonra kesim yerlerini belirleyeceğim. Gördüğünüz gibi kesim yerlerini düz bir şekilde cetvelde çizdim. Bu bölümleri makasla daha düzgün kesebiliriz. Maket bıçağı çünkü kayabiliyor, yamuluyor. Makasla çizgiye uygun bir şekilde düzgünce keseceğim. Sonrasında bu bölümleri biraz uzun kestim ki biz fayanslar, süpürgelikteki fayanslar da görünsün istemiyoruz. O bölüme de kapatacak şekilde, o bölümü de kapatacak şekilde şu an gördüğünüz gibi yaptık. Yapıştırmayı düşünüyordum ama ilk zamanlar kalkıyordu. Sonra zemine uyum sağladı. Hani isterseniz bunu baliyle de yapıştırabilirsiniz. Ama yapıştırmasanız da şu an gördüğünüz gibi gayet düzgün duruyor. Süpürgelikleri de kapattık. Dolapların altına da soktuk. Bu fazlalıkları parça parça keseceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zeminin son hali bu şekilde. Biz bu masayı da buraya sonradan koyduk. Onunla ilgili bir video çekmedim. Bu tek ayaklı masa. Yani duvar tarafında ayak var. Üzerinde L şeklinde demir var. Bunun montajını çok basit olduğu için çekmedim ama sorarsanız yine kısa bir video ile çekerim ya da yorumlardan anlatmaya çalışırım. Çok basit montajı. Zeminde de bu şekilde bir halımız var. Gördüğünüz gibi dolapların altına gelen kısımları vesaire hepsini hallettik. Gayet şık oldu. Tezgahın bu bölümüne led ışık da döşedim. Bu ledleri de şerit led olarak 5 metre şeklinde aldım. Buranın ölçüsü de tam 5 metreydi. Bir kablo kanalı alıp üst tarafa yapıştırıp şerit ledleri de içerisinden geçirdim. Bununla ilgili video çekmeye fırsatım olmadı. Yani bunları biraz geç saatte yaptım. Bir yandan kendi işlerimi yürütüp bir yandan mutfakla uğraştığım için kısıtlıydı zamanım. Ama şerit ledin bağlantılarıyla ilgili de yine yorumlarda cevap verebilirim. Arkadaşlar mutfağımızın bitmiş hali bu şekilde. Mutfağın biz tabi ankastre ocak ve fırın da ekledik buraya. Stor perde, masa vesaire ama şimdi siz bunları düşünmezseniz sadece mutfak dolapları ve zemin kaplaması İşte mutfak dolaplarının masrafları, boyası vesaire, bu folyo kaplaması hepsi ortalama 500 lira civarında bir maliyeti oluyor. Yani gayet de uygun. Yani mutfağınıza yeni bir hava katmış oluyorsunuz. İşte bu stor perde, burada gördüğünüz ankastre ocak, ankastre fırın. O fırın için ekstra modül almanız gerekiyor. Yani ankastre fırınlar gömme oldukları için direkt normal mutfak tezgahlarında olmuyorlar. Onunla birlikte de toplamda 2250 TL bir bütçeyle mutfağınızı yeni bir görünüme kavuşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma da abone olun. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Ben bu tarz işlerle uğraşmayı severim. Hem araba olsun hem ev konusunda olsun onarımla, tamirle, bakımla ilgilenen arkadaşlar mutlaka bu videolarla da ilgilenecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.